Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda oyuncu kariyeri yoktu ve bugün oyuncu kariyer videosunu başlatıyorum. İlk bölümüyle sizlere merhaba diyorum ve hemen oyuncumuzu kurmaya geçiyoruz. Şimdi yeni erkek oyuncu diyoruz. Bu arkadaşı seçip, bu biraz bana benziyor. Sadece birkaç dokunuş yapacağım. Hemen oyuncumuzun ismini yapalım. Oyuncumuzun ismi Erdinho olsun bence. Erdinho. Soyadımızı da hemen yapıştıralım. Evet, soyadımız da hazır. Lakabımız tabii ki Erdinho. Bize Erdinho desinler. Evet, anlatım adı yok. Forma adı. Forma adını da ayarlıyoruz. Bunu da Erdinho yapıyoruz. Forma numaramız 9. Ülkemiz Türkiye tabii ki. Ülkemizi Türk yapıyoruz. Yarı Brezilyalı, yarı Türk. Evet, cilt rengimiz. Cilt rengimizi biraz açabiliriz. Yüz rengi böyle iyi bence. Cilt yüzeyi demişler. Cilt yüzeyini ayarladık. Bunlara geçiyorum. Bunlara gerek yok. Gül hastalığı falan diyor da. Alnımız. Ufak bir dokunuş yapacağım ben burada. Şöyle. Kulakları kepçe yapmayalım. Kepçe değiliz. Böyle iyi gibi. Çeneyi de ayarladık. Boyun. Şöyle iyi bence. Gözler açık kahverengi. Gözlerimizi ela yaptık. Gözler çok yakın. Gözler en önemlisi arkadaşlar. Gözler en önemli şey. Kaşlar ne ya böyle? Burun. Bizim burnumuz real life'da güzel bence. Burnu da güzel yapalım. Dudaklar bizim böyle iyi bence ya. <laughs> Dişler de çok komik oldu böyle. Şöyle. <laughs> Evet. Sakal rengimiz, saç sakal rengimiz böyle olsun. Saç rengimizi ben değiştireceğim. Karar değiştirdim. Böyle yapacağım. Hatta sakal rengimizi de değiştirelim. Siyah kalsın. Bu biraz bana benzedi bence. Ne diyorsunuz? Bence böyle iyi. Sakallarımız biraz daha hafif olmalı bence. Daha iyi olur. Böyle Habib'e benzedik. Habib. Bunu geçtik. Bence böyle iyi. Bize de bence benzedi. Forma tabii ki dışarıda. Forma kolları kısa olsun. Dövme yapacağız çünkü. Eşofman yok. Yok. Kramponlar. Şimdi ben beyaz krampon seviyorum. O yüzden buradaki beyaz kramponlara bir göz atacağım. Krampon güzel değil. Biz Nike giyeriz. Reklam olmasın. Reklam değildir. Nike'ın beyaz kramponlarından bir tanesini alacağız. Oo bak bu da iyiymiş. Tam beyaz değil ama bunu da beğendim bu arada. Bu da var.
Oo, şu var. Şu. Bu da güzelmiş. Bunu beğendim. Bunu alabiliriz. Ama bu da güzel. Ben bunu seçtim ya. Yorumlarda lütfen belirtin. Siz hangisini seçerdiniz? Çorapları kısa yapıyoruz. Evet, eldiven istemiyoruz. Gözlük. Osimhen gibi mi olsak acaba ya? Osimhen. Yok ya. Bunu artık sakatlanırsak filan anca öyle bir belki yaparız. Şuradan dövmeleri hemen seçelim. Oo bak bunu beğendim. Bu güzel. Sol kola bu. Sağ kola da bunu sevmedim. Çok sevemedim. Ben bunu alacağım ya. Ben bunu beğendim. Bacağa da dövme yapalım. Bacakta da olsun. Renkli sevmiyorum, renkli dövme. Bunu böyle yaptık. Sağ bacağı da. Bakalım güzel bir şey var mı? Bunu da böyle yapalım. Oyuncumuz böyle arkadaşlar. Hareket tarzları koşu. Yok. Bu serbest vuruş. Eller belde. Her şeyi detaylıca yapacağız arkadaşlar. Her şeyi. Yükselen yıldız. Hah, bu. En sevdiğim penaltı bu. Acaba Serdar Dursun'un şeyini mi alsak ya? Profesör diyor. Bu neymiş? Oo, Serdar Dursun. Bu. Penaltımız bu. Koşu tarzı. Yükselen yıldız. Koşu tarzımız da vızıltı olsun. Vızıltı da hızlı. Hızlı oluyoruz. Bayağı hızlı oluyoruz. Okçu forvet var. Vızıltıyı alalım. Gol sevinçleri. Şimdi en önemli yer. Soğuk. Oo, bak bunu sevdim işte. Bunu sevdim. Ya da Icardi mi yapsak? Yok, bu Icardi değil. Icardi değil. Bu Icardi değil. O Bellingham. Bunu yapalım ya. Bellingham'ı yapalım. Bu bizim gol sevincimiz. Bunu seçtik. <clears throat> Şimdi ilerle dedik. Taze başlangıç mı? Özel mi? Büyük beklentiler. Penaltı eksi diyor. 18 yaşımız. Kişilik kademesi 3. Baskın kişilik virtüöz. İkinci kişilikte yürekli. Başlangıç becerisi pro. Zirveye tırman, 23 yaşındayız. Başına buyruk virtüöz. Hepsinin ayrı bir hikayesi var. Zafere dönüş. Burada yaşlıyız biraz daha. Yükselmeye çalışıyoruz.
Biz taze başlangıç yapalım. İlk olacağı için sıfırdan yükseğe çıkmaya çalışacağız. O yüzden bunu alalım. Evet, şimdi biz burada Türkiye Ligi'nden bir takımda başlayacağız. Büyük takımlarda değil. Türkiye'den kimden başlasak? Samsunspor olabilir. Samsunspor'u sevdiğim bir takım. O yüzden buradan biz Samsunspor diyoruz. Samsunspor'da başlayalım. Boyumuz 1.94, boy ne? Bunu biraz düşürmemiz lazım. Boyumuzu 1.72 yapacağız arkadaşlar. 1.72. 1.72 kilomuz da... O çok indi. Niye böyle çok indi bu? 57 kilo 1.72 boy iyidir. Pozisyonumuz santrafor. Tabii ki. Santraforuz. 9 numaramızı giydik. Ama 10 numaraya geçeceğiz sonra. Tamamdır. Bunu kaydettik. Bunu 3 dakikaya düşürüyoruz. Zorluğu dünya klası yapacağız. Dünya klası yapacağız. Her sezon arttıracağız bunu. Efsaneviye çıkacağız. Seçkine çıkmayacağız. Yani bu sezon dünya klasında oynayacağım. Diğer sezonda efsaneviye geçeceğim. Kiralık gönderilelim. Transfer yaklaşımları gevşek. Dolar üzerinden Avrupa kupaları da açık. Bunları ellemiyoruz. Bunları geçtik. Uygula dedik. Ve yeni başlangıçlar. Geliyoruz. <clears throat> Evet, Samsunspor tesislerine geldik. İlk idmanımıza çıktık. Şimdi merkez diyoruz. Acaba şimdi arkadaşlar şöyle bir mevzu var. Puanlarımızı vermeli miyiz? Puanları verirsek çok kolay olacak. Gerçi şu an puanımız yok ama puan gelecek. Puanlar geldi mi çok hızlı ilerlemiş olacağız. O yüzden maçlarda gol asist falan yaparsak öyle verelim. Şimdi hemen geçiyoruz. İlk maçımıza geldik. Maç günü. Antrenmana başla var. Antrenmana başlayalım. Çalışma ekliyoruz. Bunları simüle edeceğiz. Bunları oynamayacağız. Sadece maçları oynayacağız. Hemen antrenmanlarımızı da verip maçımıza geçelim. Bakın 6 puan birden geldi mesela. Bu maç gol veya asist yaparsak puanların 3 tanesini kullanacağız. O bizi dakika 80'de oyuna alıyor. Hemen geçelim oyuna. Dakika 80'de girdik oyuna. Isındık. İçerideyiz. Evet, pas. Baskı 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 baskı. Topu kaptık. Gidiyoruz. Pası verdik. Şut, asist. Girdiğimiz gibi asisti yaptık. Çok güzel.
Bu arada bu kamera açısına hiç alışık değilim. Bunu acaba değiştirmeli miyiz? Yorumlarda belirtin. Bu bölümü bu kamera açısıyla oynayacağım. Diğer oyunlarda lütfen belirtin. Ona göre kamera açısını normale döndürebilirim. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Vurduk. Aa! Emeghara. Kaleci. Kaleci. Bravo kale, bravo. Pas istiyoruz. Pas istiyoruz. Oynadık sağa. Ah, tam pas isterken pas attı bana. İnanamıyorum. Baskı baskı, bravo bravo bravo. Kaptık topu. Aldık pası. Karşı karşıya. Vurduk. Gol. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Erdinho atıyor. Ne oldu? Biz çıkmadık değil mi oyundan? Bir gol bir asist. Çok güzel. Oyna, oyna Zeki, oyna. Şurada bir boşluk yakaladık. Ah, çok kötü. Çok kötü top sürdük. Basın, maç bitmek üzere. Araya girdik ve maçı bitiriyoruz. Ve ilk maç, ilk galibiyet, bir gol bir asist. İlk 11'e yaklaştık. Bayağı bir puan geldi bize şu an. Şimdi 3 puan kullanabileceğiz. Her gol asiste 3 puan vereceğiz. Puanlarımızı verelim. Kaç puan harcadık? 3 puan harcadık şu an toplamda. Tamamdır. 3 puan harcadık. 3 puan kaldı. Bir sonraki maçta yine asist gol yapabilirsek 3 puan harcayacağız. Şimdi ilerleyelim. Yeni transfer haberleri de geliyor Fabrizio'dan. Hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Bu sefer dakika 78'de oyuna giriyoruz. Dakika 78'de alıyor bu sefer bizi hocamız oyuna. Ortayı kesti. Aman tanrım. Maç hala maç 0-0. Sağ kanat oynuyoruz sanırım. Bize hangi kanada aldığını da gösterse iyi olacaktı. Aldık pası. Çalım. Attık pasımızı bir daha. Atsana pası bomboşum ya. Pas geldi. Karşı karşıya ve gol. Ve gol ve gol. Girer girmez. Yine girer girmez. Bu turnuvanın yıldızı olacağız sanırım. Evet. Güzel. Bu gösteriş şekli güzelmiş şöyle. Kontra atak şansı. Kontra atak haydi.
Sağlık. Niye pas attın? Vurdu kale. Bana niye pas attı orada? Gidip vursa ya. Bizi orta saha oynatıyor. Sağ merkeze orta saha oynuyoruz. Erdinho'ya yakışmadı orta saha. O hocamız nerede oynatırsa orada oynarız. Hocamıza saygımız sonsuz. Bas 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 beyler, basın. Basın, 1-0 maç. Of, tehlikeli. Ay, iyi bir pas denemesi. Gidiyoruz. Karşı karşıya vurduk. Out. Nasıl kaçar? Bunun kaçmaması lazımdı. Aldık topu, helal helal. Gittik. Pasımızı verdik aradan. Ah, iyi deneme. Çok güzel deneme. Şöyle saldık. Bir daha. Bir daha gidiyoruz. Gidiyoruz. Bunu atacağız bu sefer. Bunu bu sefer atacağız. Bunu bu sefer atacağız. 2 gol. 2 gol. Bravo. Kopardık maçı. Yine sonradan girdik. Maçı koparmayı bildik. Yine 2 skor katkısı yaptığımız için 3 puan verebileceğiz. 3 puan hemen buradan bitiricilik verelim. Bir forvet için bitiricilik çok önemli. Kaç puan harcadık? 1 puan harcadık. Dribbling. Dribbling de verelim. 1 puan buna, 1 puan da buna. 3 puan harcadık. Tamamdır. 66 rating olduk bu arada. Evet, şimdi Wycombe ile oynayacağız bir dahaki maçta. Evet, maç günü geldi. Antrenmanımızı da yapalım hemen. Hemen antrenmanımızı da yaptık. Buradan 3 puan daha geldi ama bunları kullanamıyoruz. Maçta 2 skor katkısı verirsek 3 puan daha kullanabileceğiz. Bu sefer dakika 60'ta giriyoruz. Evet, yavaş yavaş oynadığımız süre artmaya başladı arkadaşlar. Yine orta saha oynuyoruz ama. Öyle bir olay var. Gel bakayım, gel. Pas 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 pas. Forvet'i gördük. Ah. Forvet rezalet. Bizi forvet oynatmalıydı. Bizim hoca da uzun forvet hastası sanırım. Kısa boylu forvet oynatmıyor. İndir. Sağı gördük. Bir daha görür müsün bizi? Adamın beyni yandı. Pasımızı aldık. Hemen solu açtık oyunu. Gel bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Gider misin? Ah, forvete dedim. Forvete dedim onu.
Bravo oğlum. Bravo. Çok kötü pas. Beklesene, gidiyorum ya. Pas içeri. Forvet rezalet. Al topu. Bravo bravo. Buradan akarız. Akamadık. Sola oynadık. Bir daha bir daha. Şut fake. Bir şut. Araya girdi. Aa, bıraksana beni gideyim. Evet, aldık topu. Oh, foul hocam. Güzel foul. Güzel yerden foul. Tabii bu frikikleri daha bize vermezler. Daha çömeziz. Bize vermezler bu frikikleri. Kendileri böyle vururlar. Kaleci kullandı degajı. İndirir misin? İndirirsin. Bravo. Şöyle oynadık. Aa, forvet. Pas. Ah, geçemedik. Daha skill'lerimiz yok arkadaşlar. Oyuncumuz 66 gücünde, 66 rating. Skill'ler gelsin. Şov yapacağız. Oyna Muja. Emre. Bravo, aldık topu. Tehlikeli atak şansı. Şöyle sağ kanada verdik. Oyna. Yazdık golü. Yine yazdık, yine yazdık, yine yazdık. Bravo. Şuradan görür müsün? Görürsün. Görürsün. Bravo. Ah. Kamera ayarı bizi çok bozuyor. Bu kamera ayarını düzelteceğiz. Kamera ayarını düzelteceğiz. Kazandık maçı ama yine asist golümüz var. Bu sefer sadece golümüz olduğu için bir puan harcamak zorundayım. Bir puan harcayacağım. Onu da nerede harcasak? Hızı harcayalım ama bunlar 2 galiba. Harcayamıyoruz. Bu 3. Voleyler 1. Penaltı 1. Uzaktan şut mu versek? Penaltı mı versek? Penaltı verelim. Bir tane harcayacağız zaten. Evet, bunu harcadık. Şimdi iptal diyelim. Oyun tarzı gelmiş. Oyun tarzı atayalım bir de. Oyun tarzı plase gümüş atayabiliyoruz sanırım. Bunları atayabiliyor muyuz? Aa, atayabiliyormuşuz. Bu bizim işimize yaramaz. Bu da yaramaz. Yerden şut var. Yerden şut olabilir. Plase olabilir. Biz buradan plaseyi alalım. Plase iyidir.
Yüksek maç performansı, takım arkadaşlarını öv, sıkı çalışmaya devam et ve kendini takdir et. Biz başına buyruk bir insan değiliz. Virtüöz ya da yürekli puanlarından devam edeceğiz. Sosyal medyada bunun bir takım oyunu olduğunu ve herkesin bunun bir parçası olduğunu vurgulayan bir paylaşım yap. Bize de bu yakışır. Biz de bunu yapalım. Mevcut yeni satın alabileceğin ürünlere göz at. Bizim paramız 23.000 dolarımız var. Beats kulaklık satın al. Bunları alalım. Bunlar bizim işimize yarar. Tramplen satın al. Bunları alalım. Dans dersi alalım. Otobüs seyahatine sponsor ol. Taraftarlarımızın deplasmana gidecek otobüsü biz kiraladık, sponsor olduk. Taraftarlarımız bizim her şeyimiz. Evet, bunlara baktık. Teknik direktörümüz bize e-posta yollamış. Aramıza katıldığın için çok mutluyum diyor. Onu da geçtik. Mevcut yeni yatırımlara bakalım. E-spor takımı. E-spor takımını ileride kurabiliriz. Bize güzel bir getirim olabilir. Mikrofinans anlamayız. Giyim markası olabilir. Spor ekipmanlarına yatırım yap. Bu da olabilir. Güzel ama şu an paramız yetmiyor. Hedeflerimizi de ufaktan hemen bir gözden geçirelim. İlk 11'de başlanan maçlar, sözleşme yenilemek için maçların %31'inde ilk 11'de başlamamız lazımmış. İstediğin haftalık maaşı almak için isteğe bağlı maaş hedeflerine de ulaşma diye bir şey var. Bunu yapabiliriz ya. Hedef takım diyor. Hedef takım seç. Bizim hedef takımımız tabii ki de Real Madrid. Buradan Real Madrid'i seçtik. Bir dakika. Seninkinin daha üst düzey kulüplerin oyuncuyla ilgileniyorlar. Gelecekte buraya transfer olmak istiyorsan daha iyi bir takıma transfer olmayı düşün diyor. Şimdilik bunu düşünmüyoruz. Real Madrid'de hedef takım yapamadık. Bizim hedefimiz Real Madrid. Hemen maçımıza geçelim. Evet, sıradaki lig maçımız Kayserispor'a karşı. Hemen idmanımızı yapalım. İlk 11'e girmemiz çok önemli. Bakalım girebildik mi? Çok az kaldı. Şu an hala 7'deyiz. Puanları kullanamıyoruz. Maçta bir asist, bir gol ya da 2 skor katkısı yaparsak 3 puan kullanabileceğiz. Diğer türlü çok kolay olurdu bu arada. Evet, 1-0 öndeyiz. Dakika 60'ta oyuna giriyoruz. 1-0 öndeyiz. Dakika 60'ta girdik. İlk lig maçımız. Oo, lig maçları daha zor bu arada. Rüzgarı da eklemişler bu arada. O da yeni bir detay. İlk defa görüyorum bunu. Rüzgarın etkilediğini. Oyna. Çok geç, çok geç. Sol kanadı gördük. Haydi Bola. Bola, görür müsün bizi? Oyna Emre. Vurduk. Kaleci. İyi kurtardı bu arada. Bir daha Holse. Uzaktan vuramadık, ayak koydu. Kim o? Gör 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 gör. Vurduk. Kaleci ne yapıyorsun sen? Bastık aldık. Oynadık geriye.
Emre Kılıç gördü bizi. Sol kanadımız var mı? Yok. Geriye oynadık. Holse gör bizi Holse. Vur. Neler kaçırıyoruz. Böyle bir şey yok. Gol atmamız lazım. Puanlar bizi bekliyor. Bravo kale. Yakın oyna, yakın yakın. Ya niye dikiyorsun? Yakın oynasana. Açtık topu. Sağ açtık. Bir daha bizi gör. Ah be. Vur. Rezalet bir şut. Çok kötü şut oldu. Kamera ayarını yine değiştirmeyi unuttum. Kamera ayarını değiştireceğim arkadaşlar. Bu kamera açısı çok kötü. Kaçan oyuncuları hiç göremiyoruz. Şey düşünmüştüm. Gerçekçi olur gibi düşünmüştüm ama ne yazık ki daha kötü oldu. Holse gör bizi Holse. Çok kötü pas attın Holse. Bir daha attım. Bir daha. Aa. Geçemedik. Baskı baskı baskı. Yemeyelim. Oy Emeghara. Emeghara oldu. Muja oyna abicim. Uuu, hoca bizi yedeğe oturtacak vallahi. Çok kötü pas atıyoruz. Hoken. Bahoken çıktı. Tehlikeli bir santrafordur Bahoken. Oyna bir daha. Bir daha. Bir daha. İçeri içeri gir. İçeri içeri içeri. Kestik. Abi içeride kimse yok ya. İçeri gir diyoruz ya. Maçtan sonra kavga var soyunma odasında. Takım arkadaşlarıyla. Böyle bir şey olamaz. Uzaklardan. Az farklı dışarı. Dakika 88. Umarız gol yemeyiz. İlk maçımıza galibiyetle başlarız. Gel bize, bize gel, bize gel. Boş ver onları, gel. Offside. Holse pası atana kadar offside'a düştük. Gör bizi. Uzaktan gelir mi? Şutumuz çok kötü gitti. Bu kadar kötü şut olamaz. Bu kadar kötü olamaz. Maçtan galibiyetle ayrılmayı biliyoruz. Maçtan galibiyetle ayrıldık. Bu arada ilk 11 seviyesine geldim. Bir dahaki maç Beşiktaş'la. Puanlarımızı veremiyoruz. Çok kötü durumdayız.
Evet arkadaşlar, oyuncu kariyeri serisinde birinci bölümün sonuna geldik. Bu bölümde ilk lig maçımızı yaptık. Ondan önce özel bir turnuvaya davet edilmiştik. O turnuvada oynadık. Oyuncu tipimizi ayarladık. İsimlerimizi ayarladık. Onun dışında biraz yatırımlar yaptık. Bu bölüm böyle geçti. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir dahaki bölümde ilk maç Beşiktaş maçı olacak. Zorlu bir maça çıkacağız. Bir dahaki bölümleri beklemede kalın. Oyuncu kariyeri bölümü hakkında önerileriniz varsa yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.